Merhabalar herkese. Bugün, e, size Isparta Davraz Kayak Merkezi'nden biraz bilgiler vereceğim. Kayak merkezimiz şehrimize yirmi altı kilometre uzaklıkta bulunur. E, ve iki bin altı yüz otuz beş, e, metre yüksekliğindedir. E, hem profesyonel kayakçılara hem de amatör kayakçılara, e, hitap eden, günübirlik tesisleri bulunan, aynı zamanda, e, bütün insanların gelip piknik yapabileceği alanlar vardır kayak merkezinin hemen alt tarafında. Kayak merkezi Akdeniz bölgesinin incisidir. Kar kalitesi kristal bir yapıya sahiptir ve oldukça keyiflidir kayak yapması. E, kayak merkezinde bu sene bir de yeni bir değişiklik var. Size bu konu hakkında da bilgi vermek istiyorum. Beş yıldızlı bir otel vardı biliyorsunuzdur. Şimdi o Barida Otel olarak yeniden, e, düzenleniyor ve yenileniyor. E, İnşallah bu kış Barida Otel olarak hizmet verecek. Aynı zamanda günübirlik tesisinin, e, yani gondolun orada da bir, e, kafe var biliyorsunuz. Günübirlik alan diye geçen. Orası da gondol kafe olarak hizmet vermeye devam edecek. E, bu sene çok güzel şeyler bekliyor Davraz'ı. E, dualarımız karın yağması. Gene Davraz'la alakalı sorularınız olursa ben her zaman cevaplayabilirim. E, ara ara size Davraz'la alakalı bu şekilde videolar vermeye devam ederim. Zaten biliyorsunuz kar yağmaya başladığında günlük ya da haftalık olarak bilgilendirmeler yapıyorum size. Ee, bütün bir umutla kışın gelmesini bekliyoruz. İnşallah çok güzel olacak bu sene. Hoşça kalın.